Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde PHP için hemen ortamımızı kuracağız. Ortamımız zaten çok bir şey olmayacak. Normal PHP'de Visual Studio Code'u ilk önce kuracağız. Hemen bunun için dostlar, Google'a girelim. Visual Studio Download diyorum. Visual Studio Code'u kullanacağız ortam olarak. Tabi hatta Visual Studio Download yazın ve şuraya girin. Girdiğinizde şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. Burada Visual Studio değil, Visual Studio Code'u indireceğiz. Free Download kısmından User Installer diyorsunuz. Ve burada kendisi zaten otomatik indirecek. Burada Save File diyoruz dostlar. İndirdikten sonra kendisi normal bir ben şu an indirmeyeceğim. Normal bir Windows kurulumu yapacaksınız. Next next diyerek, başka hiçbir şey yok. XAMPP için de öyle. XAMPP, bir de XAMPP'ı kuracağız. XAMPP download diyorum. Download XAMPP'a girdiğimde burada da aynı. Tabi size böyle bir şey çıkarsa şurada ileri kısımda riski al ve devam et diyeceğiz. Ki böyle bir şey yok yani, size muhtemelen çıkmaz. Burada Windows var, Linux ve macOS kısmı var. Burada 7.3.19'u ortadakini indireceğiz. Burada da save file diyoruz dostlar. Ve burada da indikten sonra da sadece Windows kurulumu yapıyorsunuz. Yani next next diyorsunuz. Onun dışında başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu kurulumda bu kadardı. Hemen bir sonraki dersimizde Java'da, özür dilerim yine Java dedim. PHP'de ilk programımızı yazalım dostlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.